Sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle olmayı seviyorum, özledim. Umuyorum ki iyisiniz. Doğayla iç içeyim. Hafta sonu biraz İstanbul'dan kaçma imkanım oldu. Ya da şöyle söyleyelim, böyle bir fırsat yarattım. İnsan kendisine bu fırsatları yaratabilmeli. Yani hayat aslında dolaşınca, seyahat edince, farklı yerlere gidince güzel. Gerçekten öyle. Bir de ben seyahati seven birisiyim. İstanbul'un yakınlarında güzel bir noktadayım şu anda ve doğayla iç içeyim. Ee, bu konularla ilgili de spiritüel, doğayla etkileşimimiz ve frekans alanlarımız üzerine spiritüel bir video koyacağım zaten. Şimdi bu videonun konusu çok önemli bir felsefe üzerine olacak. Çok önemli bir felsefe. Biliyorsunuz felsefe, işte Aristo, işte Sokrates, işte efendime söyleyeyim çok önemli Eflatun, çok büyük, hani çok büyük isimleri barındıran bir düşünce yapısı felsefe. Her işin altyapısında bir felsefe olması gerekiyor. Yani felsefesi olmayan bir işin başarılı olabilmesi mümkün değil. Hayata bakışınızda bir felsefe olmalı. Bir yemek yaparken bile işin içinde bir felsefe olmalı. Yani felsefe önemli bir yaşam tarzı aslında. Sadece kitaplardan okunan bir takım düşünce zincirlerinden ibaret değil. Gerçekten hayatınızla ilgili bir felsefe oluşturmanız lazım. Ben burada bir felsefeyi ön plana koymak istiyorum. O da elalem ne der felsefesi. Bakın, bu antik Yunan'dan beri son derece önemli bir felsefe. Elalem ne der felsefesi. Aynen öyle. Elalem ne der felsefesi zaten Platon'da. <laughs> Platon da buna değiniyor yani. İnanılmaz derece diyor. Elalem ne der falan. Hani antik Yunan, işte Roma İmparatorluğu, dünya tarihindeki bütün ama bütün düşünce adamları hep elalem ne der diye düşünmüştür. Bundan emin olabilirsiniz. Bizim toplumumuzda elalem ne der konusuyla her gün karşılaşıyorum. Artık bu konuya değinmenin zamanı geldi, bu felsefeye. Gerçekten dünya tarihindeki en önemli felsefelerden bir tanesi olduğunu düşünmeye başladım. Elalem ne der? Yani kendi hareketlerini, kendi davranışlarını başkalarına göre ayarlama durumu. Bunun temelinde hangi psikolojik gerçeklikler var? Değersizlik var, kıymet vermemek, kendine değer vermemek var. Çünkü sürekli başkalarının kabullenme, başkalarının beğenme dürtüsüyle, yani onlara kendisini güzel göstermek için bütün hareketlerini onlara göre ayarlayan insanlar var. El alem ne der? Acaba böyle yaparsam ne olur? Şöyle yaparsam ne olur? Peki bu konu nereden çıktı? Yani bu antik Yunan felsefesine niye değinmek istedim? El alem ne der? Bakın, çok sayıda bireysel danışanım var. Onlarla yaptığım çalışmalarda notlarımı alırım ve detaylı analizler yaparım. Karşıma çıkan bir olay var. Sorular soruyorum. Diyorum ki bunu niye yaptın? Mesela mantıksız bir hareket. Niye yaptın? Sen zeki bir insansın. E çünkü insanlar ne der diye düşündüm. Peki bunu niye yaptın? İşte annem babam ne der? Hani onlara rezil olmayayım diye düşündüm. Peki şunu niye yaptın? İşte arkadaşlarıma rezil olmamak için. Ya bütün hayat tarzını bir insan başkalarına göre ayarlayabilir mi? Sizce bu bir işkence değil mi? Çünkü bence bu bir işkence.
İnsanın hayatını tamamen başkalarına güzel görünmek için, tamamen başkalarının onayını almak için yaşaması bir yaşam mıdır? Yani buna hayat diyebilir miyiz? Burada beraber cevaplandıralım. Böyle bir hayat amacı olabilir mi? Elalem ne der diyerek yaşayan, evlenen, çocuk yapan ve insanlara şirin gözükmek için bin tane hayatında kararlar alan insanlar var. Sadece buna göre yaşıyor bakın. Ne oluyor biliyor musunuz? kırk kırk beş yaşlarına geliyorlar ve diyorlar ki ben bütün hayatımı başkalarına güzel görünmek için yaşamışım. Bütün hayatımı. Arkalarına baktıklarında geride kalmış kırk sene var, kırk beş sene var. Başka insanlara kendini güzel göstermek için yaşadıkları kırk kırk beş seneden bahsediyorum. Burada bahsettiğim ciddi bir konu. kırk kırk beş sene. Başka insanların fikirlerine göre hayat geçip gitmiş. Bu doğru bir hareket mi? Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü bence olamaz. Bu insanların yüzlerinde gördüğünüz bir keder oluyor. Yani içlerine işlemiş, bakışlarında bile görebileceğiniz bir keder oluyor. Hayat geçip gitmiş. Sürekli şirin gözükmeye çalıştıkları insanların takdirini asla kazanamamışlar. Bir de bu var bakın. Ne yaparsanız yapın yetmez. Hiçbir şekilde yetmez. Bakın Türkiye'de evliliklerde çok ilginç bir konu var. Çok karşıma çıkan bir konu olduğu için sosyolojik konuları paylaşıyorum, toplumsal konuları. Çünkü benim e, paylaştığım konularda zaten çok binlerce mesaj geliyor. İşte evet benim de başıma geldi. Ben de yaşadım Adil Bey. E, işte ya da eltimin başına geldi. Kuzenim kuzenim yaşadı. İşte kardeşim yaşadı bu anlattıklarınızı. Yani benim anlattığım olaylar günlük hayattan olaylar aslında. Yani ben başka yerlerde yaşanan olayları anlatmıyorum. Hepsi Türkiye'de yaşanıyor. Ve bu olayların bu kadar insana dokunması mesela bu kadar etkileşimi yaratıyor kanalımızda. Topluluğumuz içindeki etkileşim hepimizin hayatımızda yaşanan olayları anlatıyorum aslında. Bakın şöyle bir olay var. Bir genç kız düşünelim, yirmi beş yaşında. Ailesi onun bir an önce evlenmesini istiyor. Diyorlar ki işte komşu, işte halaları, teyzeleri falan filan. Diyorlar ki ne zaman evleneceksin kızım? Ve bu kişinin üzerinde bir evlilik baskısı başlıyor. Ne zaman evleneceksin? Ne zaman evleneceksin? Hadi evlen, ne zaman evleneceksin? İnsanların üzerinde sanki <laughs> böyle bir görev varmış gibi herkes bir baskı uyguluyor yani. Ne zaman evleneceksin? Sonra evleniyor. Çünkü bir baskı var. Belki normalde evlenmeyeceği bir insanla evleniyor. Yani belki normalde eşi olmayacak birisiyle evleniyor. Peki evlenmekle olay bitse güzel, bitmiyor ama. Ne zaman çocuk yapacaksın? Çocuk ne zaman? Hadi bakalım. Şimdi soru değişti. Çocuk ne zaman? Çocuk ne zaman? Çocuk ne zaman? Çocuk ne zaman? Ne zaman çocuk yapacaksın? Herkes bir baskı uyguluyor. Ne zaman çocuk yapacaksın? İnsanlar için dert olmuş bu bakın. Çocuk yapılıyor. Şimdi elalem ne der felsefesi? Antik Yunan'dan beri hani Platon, Sokrates bütün bu önemli... <laughs> Yani düşünebiliyor musunuz mesela? Aristo diyor ki elalem ne der ya, ben bir düşünce üreteyim şimdi. Üretemezsem kötü konuşabilirler. Bir şey yapayım falan. <laughs> Bütün mantık bilimi devre dışı yani, anlatabiliyor muyum? Felsefe devre dışı. <laughs> Şimdi çocuk yapılıyor. Ama oyun burada da bitmiyor. Sahne devam ediyor. E ikinci çocuk, ikinci çocuk ne zaman? Hadi bakalım. El alem ne der, el alem ne der, el alem ne der. İkinci çocuk yapılıyor. Baskı devam ediyor, toplumsal baskı. E şimdi şimdi iki tane kız yaptınız, bir de oğlan gerekir. Hadi bir üçüncü çocuk daha yap. Ya arkadaş, ya kız evlenmiş, bir kızı bir rahat bırakın ya. Herkes sürekli olarak bir baskı uyguluyor. Sürekli olarak bir baskı uyguluyor ve bunun sonu gelmiyor, biliyor musunuz? Bakın ben genelde videolarımda metaforlarla konuşuyorum. Ama konu çocuk olmayabilir. Konu evlilik de olmayabilir. Konu sürekli olarak birlikte olduğu veya işte ailesindeki veya bir akrabasını, kardeşine sürekli olarak onun hayatına karışan insanlar. Bunun özü toplumsal olarak, sosyolojik olarak bireyselleşmeye gidiyor. Çünkü bizim toplumumuzda bireysellik yok. Yani birey olarak bir kişi düşünülemiyor. O kişi ailesiyle birlikte, kardeşleriyle birlikte, hani onlar ne yapıyorsa o da onu yapar. Onlar nasıl düşünüyorsa o da onu düşünür. Yani uniform, yani tek tip insanlar yaratılıyor genelde. Oysa insan bir bireydir. Her insan kendi haklarına sahiptir. Kendi düşünce sistemine sahiptir. Kimisi bir çocuk yapar, kimisi hiç çocuk yapmaz, kimisi on iki tane çocuk yapar. O kendisi bilir yani. Ve onun sorumluluğu ona aittir. O çocuklara o bakacak yani. Bu birey olmakla ilgili bir şey. Ama birey olduğunuz yerde zaten insanlar el alem ne der diye düşünmezler. Çünkü sadece kendi işlerine bakarlar. Başka insanların yorumlarıyla fazla ilgilenmezler. Maalesef bizim toplumumuzda el alem ne der felsefesi çok baskın bir felsefe. Bana bu konuda, yani şöyle söyleyeyim, binlerce mesaj geliyor. Binlerce. Yapılan birçok yanlış evlilikte, işte boşanmaya giden evliliklerde sorduğum zaman bana gelen danışanlarıma, ya ben işte aileme güzel görünmek için, hani evlilik bekledikleri için evlendim. İnsanlar evde kaldı demesinler diye evlendim. İnsanlar bu kızın çocuğu olmuyor demesinler diye çocuk yaptım. Benim kısır olduğumu düşünmesinler diye çocuk yaptım. İnsanlar şunu der diye bunu yaptım, bunu der diye şunu yaptım. İnsanlara sürekli güzel görünmeye çalıştım. Peki diyorum, bir işe yaradı mı? Şunu söylüyorlar, hiçbir işe yaramadı. Hayat geçip gitti. Sürekli olarak, sürekli olarak insanlara güzel görünerek hayat geçmez. Hayatınızı eğer yaşayacaksanız kendiniz için yaşayın. Hayatta bir takım tatlar alacaksanız bunu kendiniz için yapmanız gerekiyor. Çünkü herkes bir birey ve insanın kendi özel alanı var. Kendi seçimleri ve kendi kararları var. Aksi takdirde insanların baskısıyla aslında kendiniz yapmak istemediğiniz şeyleri yaparsanız o zaman kırk elli yaşına gelip mutsuz olan, bundan pişman olan binlerce insan var. Yeri gelmişken, momentum yani doğru zamanı gelmişken bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Umarım hayatınızda farklı bir pencere açabilmişimdir. Çünkü bu kanalın şu anda izlediğiniz Bu YouTube kanalının bütün amacı hayatınızda farklı bir pencere açabilmek. Kimileri o pencereden döner bakar, kimileri ihtiyacım yok der, dönüp bakmaz. Ama ben bu pencereyi açıyorum. Görüşmek üzere.